Arkadaşlar bugün sizinle SLENDRINA oynayacağız. Sadece SLENDRINA yok. Slenderman de var.
Benim adım Efekan.
Benim de Samet. Cezamız tarçın en çok göz, yani bir kere gözün döndüren olursa eğer ki yanacak. Biraz bağıracağız arkadaşlar.
Medium olsun, medium.
Yok easy.
İlk önce yaz olsun.
İlk önce esas, sonra medium, sonra zor.
Arkadaşlar
En zoru.
hard oynayacağız sonra. Önümüzdeki haftalar biz de bu kenarda olacağız. Tabletin kenarında bizi göreceksiniz.
Evet.
Ama şu an çok korkuyorum ben.
Evet arkadaşlar başlıyor oyun. Eyvah.
Dua edin bizim için. İlk önce Samet oynayacak, sonra ben.
Ya herkes bir dakika dedik.
Sonra dedik biz. Herkes bir kere oynayacak.
Ne oluyor?
Ben bakmıyorum ha şu an. İstersen gözümü çevirebiliyor. Eğer bakmazsan yanıyorsun sen.
Buradan çıkamıyorum. Abi girilmiyor ki burada.
Arkadaşlar.
Abi yandım. Yandım. Bana ne yandım.
Hayır. Eğer sen bakmazsan yanıyorsun. Şu an sen çekiyorsun çünkü. Arkadaşlar.
Hayır yandım abi.
Yağmur yağıyor. O yüzden korkunç. Eyvah. Gözünü çevirmek yok dedik.
Benim kardeş.
Arkadaşlar görüntümüz olsa daha iyiydi. Ama kamerada bir bozukluk olduğu için gösteremedik. Yağmur yağıyor. Dışarıdan sesler geliyor. Korkunç yani. Eğer suratını devirirsen, çevirirsen
Geliyor. Eyvah. Lan yürü git. Yürü lan. Yürü. Çekmeyin oğlum sana. Yürü git. Yürü git lan. Yürü. Lan yürü git. Yürü lan. Yürü git. Öldük.
ha, kaybettin ama ne yapacağız? Tarçın yiyeceğim bence. O zaman ne olacak?
Game over ya. İyi de abi canavar geldi.
Ama gözünü çevirmedin.
Tamam yandım.
Eğer kazanana kadar oynayacağım.
Yandım tamam. Tamam. Tamam tarçın.
Tarçın yatıyor şu an. Arkadaşlar affedersiniz, reklam çıktı.
Kapat lan o zaman.
Ya çık. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bu nedir ya?
Arkadaşlar tarçın.
Eğer kazanırsan sen içeceksin. Kazanamazsan ben içeceğim.
Arkadaşlar tarçın yok bizde. O yüzden
Oğlum az gelsene.
bir adet tuz yiyoruz.
Daha deminki hani...
Arkadaşlar cezamız değişti. Şimdi tuz yiyoruz. Çünkü tarçın yok.
Tuz ne? Arkadaşlar şu uygulamaları kapat, hep şarj gideriyor. Şarj.
Lan kendin kapat lan.
Ben yapamıyorum. Ne yapıyorsun oğlum?
İğrençti arkadaşlar.
Bunları kapatmayayım değil mi?
Yok onları kapatma. Play.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Başla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan medium oynayacaktım.
Kazanırsam milyon kere. Sen yedin mi? Bir kaşıktı aslında da.
Tuz yedim. Aa, doğru.
Oğlum bütün videoları atalım. Hiçbirisini atmadık daha demin.
Aynen arkadaşlar. Daha demin video çektik ama o ne lan? Bassana sıkı be.
Ama ben korkuyorum. Bu ne?
Abi anahtarı alsana.
Nasıl?
Arkanı dön. Arkanı dön lan. Şurada bak anahtar. İt onu, it onu. Anlamıyor ki adam. İt la onu, it la onu.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum.
Kapıya tıkla şimdi. Abi böyle yap, ben böyle yapınca yine de olmuyor. Yana geliyor. Hadi yana, hadi yana.
Hangi yana? Bu tarafa mı?
İstediğim. Hadi.
Dümdüz gideceğim ben. Ana! Tabii git.
Öldüremem, kaç.
Tabii git. Psikopat çıktı adam ya.
Adam mı?
Ya neyse işte bayan mı olacak? Tabii git. Cüce ya bir de bana bulaşıyor. Ah yumruğum olacaktı da ben orada olacaktım. Seni bitirirdim ben lan. Tabii git dışına ne yapacağız oğlum? Yuvaya girecektik. Anam buradan ne zaman gel?
Öldü. Tuz yiyecek arkadaşlar.
Eyvah tuz yiyeceğim, tuz yiyeceğim, tuz yiyeceğim ya. Dur başlatma.
Abi sese bak ya.
Ama bu korkunç değil ki o kadar.
Efe kat. Tuzu.
Hani tuz? Hani tuz?
Yukarıda ya la.
Oğlum diğer videoyu YouTube'a atalım tamam mı?
Tamam tamam.
Hani yukarıda lan?
Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Like atmayı unutmayınız.
La ha affedersiniz yanlış bir şey dedi. Şu an medium ve hard oynayacağız. Yanlış bir şey dedi.
Hayır arkadaşlar.
Ya rezil olduk, hayır ya.
Tamam o zaman arkadaşlar, medium ve hard oynayacağız.
Son anda videonun sonuna geleceğiz. Bir dakika tuz
Abi çok korkuyorum ben.
Medium oynayalım şimdi bence. İkimiz de oynadık ya o yüzden. Oğlum tuz yok. Aha.
Arkadaşlar Efekan da medium oynasın da şey yapacağız. Bitireceğiz videoyu. Çok korkuyorum ben.
Ne yapayım ben de korkuyorum.
Efekan da korkuyor.
Oğlum hani bu?
Bitireceğiz arkadaşlar. Yani merak etmeyin.
Oğlum dökmüyor.
Lan anahtar yok.
Dökmüyor bu.
Aslında benim evimde çekecektik videoyu.
Yalan.
Online oynayabiliyor mu acaba? Oğlum benimki dökülmüyor. Ben bunu oyunu bitince içeceğim. Zaten içmeyeceğim.
Oraya anahtar yok lan.
Orada oğlum. Medium'da mı oynuyor?
Evet.
Yana git. Açıldın, açtın. Kapıyı açtın.
Daha açmadım, görmüyorum.
Ha. Ay şu kutuya tıkla.
Yok, tıklıyorum görmüyorum.
Dolaba tıkla, her şeye tıkla. Yok ya. Tuş ataşı.
Tuş atar çık.
<laughs> Yok arkadaş. Aha. Yok.
Lan.
Şuraya tıkla. Duvarlara tıkla.
Neyse öyle dedi.
Arkadaşlar yok ya. Duvarlarda belki simge vardır. Medium'da ya. Aha şuna tıkla şuna. Yukarı çık. Yukarı çık. Şuna da çık. Olmuyor oğlum, bu ne? Yok arkadaş. Sesini bol aç.
Ya.
Anahtar yok ki. No. Her yere baktın mı sen?
Evet.
Parlaklığı açsana.
Yok ki.
Arkadaşlar hep diyorum bunu ama 100 aboneye gelsin çok güzel. Hem videolar çok güzel, 3 tane video çekeceğiz.
Evet, bir kutlama olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Eğer 1000 olursa Counter, Asphalt, FIFA,
Ve Zula ve bilmem ne.
Zula,
PlayStation çekeceğiz arkadaşlar.
hem de korku videoları en iyisini, paralı olanları. Paralı olanları çekeceğiz.
Yok arkadaşlar, yalan söylüyor.
Counter, Asphalt.
Arkadaşlar PlayStation oyunu oynayacağız ve GTA oynayacağız.
Evet.
Uncharted 4 oynayacağız. Bir sezon sonu. Oradaki neydi lan?
Counter'da ben komut vereceğim bizim evde çekeceğimiz için. Samet belki verebilirse verir. Counter, daha ne diyecektik? Asphalt ve FIFA'yı bizim evde çekeceğiz.
Allah belanı vermiyor, buradayım.
Zula diğer oyunları da onunla. Aa, şimdi eğlence başlıyor. Oraya niye tıklıyorsun oğlum?
Orayı açmak istiyorum. Abi oynamayalım ya.
Hayır hayır. Arkadaşlar hile yaptı şu an. Oğlum korkunç değil ki zaten o.
Tamam. Bir kaşık tuz yerim bak.
Hayır hayır.
Bu ne lan?
Aa, anahtarın bir tanesini buldun, helal. Hepsini bulman lazım herhalde. Niye geri gidiyorsun?
Anam.
Dimdik git dimdik.
Oğlum çok kötü korkuyorum ben.
Daha demin sen beni bilseydin.
3 kaşık tuz yerim.
Hayır, oyuna başladım, rezil olursun ya. Oğlum oraya niye gidiyorsun sen? Nasıl geçti? Uzatıyor yolu ya.
Oğlum SLENDRINA varsa.
Oğlum SLENDRINA Hard'da vardır belki. SLENDERMAN yok ki bunda.
Abi, abi.
Ha böyle yürüyen şey var. O da hiç korkunç değil bence.
Bence çok korkunç.
Hiç korkunç değil. Yorumlara yazın lütfen. Arkadaş ya dimdik ileri git. Nereye gidiyorsun?
Abi.
Ya buraya niye geldin sen? Keşke görüntümüz gelse.
Malibu.
Sadece kamerada bozukluk var. Aha orada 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 ben gördüm, bir şey çıktı orada.
Allah belanı vermeyin. Gözüm gözüm.
La yürü. Hemen ısırıyor ya. Arkadaşlar tableti fırlattı. Bence bu adil değil.
Tamam.
Ya tableti fırlattın ama ya. Adil değil bu.
Bir kaşık yiyeceğim arkadaşlar. Ah, bir videonun daha sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın.
Kendin kapatma kapatma, ben de konuşacağım. Like atmayı unutmayın. Abone olun.
Abone olunuz. Efe hep yanlış diyor. Abone olun diyor. Sertçe diyor. Çünkü çok kaba.
Sana çekmişimdir.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.